Merhabalar arkadaşlar, tekrardan sevgiler diliyorum. Şimdi Neptün evlerde serisinde hangi evlerde kaldık? 3, 9 ve 6, 12 aksında kaldık. Şimdi 3. ev ve 9. evden başlayalım öncelikle. 3. ev, 9. ev ne? Daha çok bilgi, eğitim, öğrenim, yolculuk, akademik kariyer yapmak, eğitim almak, eğitim vermek, bu gibi konularla bağlantılıydı. Aynı zamanda 3. ev yakın çevre, kardeşler, komşular, iletişim şekli, düşünce kabiliyeti, el becerisi gibi konuları da aslında bize aktarıyordu. Neptün eğer 3. evdeyse bir kere bu kişinin zihinsel aktivitesi biraz daha gözleme dayalı, birazcık daha yaratıcılığı açığa çıkartan, biraz daha sezgisel olabilir. Neptün burada kişiye hem çok derin bir gözlem yeteneği verir 3. evde, çok derin bir sezgisel güç verir. Belki bu konularla ilgili yetenek de verebilir. Yani işte ne bileyim bir takım böyle duru görü, duru işiti, büyük işte hissetme şekli falan gibi bir durum da verebilir. Aynı zamanda 3. evde yakın çevre ve kardeşleri de gösterdiği için şimdi bu kişinin sanatçı bir yakın çevresi, sanatla ilgilenen bir yakın çevresi olabilir. Spiritüel bir çevresi olabilir. İşte spiritüel konularla ilgilenen bir kardeş ya da işte eczacı bir kardeş, ilaç sektöründe işte çalışan bir kardeş ya da yakın çevre verebilir. Yakın çevre konusunda yani yakın çevrenin Neptünyen olduğunu söyleyebiliriz. Neptün'ü temsil eden konular neydi? Sanat, yaratıcılık, spiritüellik, din, inanç, ilaçlar, bağımlılıklar, bunların hepsi Neptün'ü temsil eden konulardı. Dolayısıyla 3. evde kişinin fikirler, bilgi konusunda ideallerinin olduğunu, aslında zihinsel konulara önem verdiğini, elinin birçok şeye yatkın olduğunu söyleyebiliriz. Burada kişi kendisini nasıl diyeyim size, akıl vermeyi sever, konuşmayı sever, işte ne bileyim seyahat etmeyi, yolculuk yapmayı, yolculuklardan bir şeyler öğrenmeyi seven bir insandır. Doğayı, çevreyi seven bir insandır. Dolayısıyla bu konularda idealist fikirleri ve görüşleri olan bir insandır diyebiliriz 3. evde. Peki 9. evdeki Neptün ne verir arkadaşlar? 9. ev 3. evin tam karşısında, yani 3. ev bilgi ise 9. ev bilgide uzmanlaşmak. 3. ev kısa yolculuklarsa 9. ev uzun yolculuklar ve yurt dışı seyahatleri. Yine felsefe, inanç, siyaset gibi konular 9. ev konularıdır. Yani Neptün burada bir kere kişiye uzaklar, yurt dışı, işte yüksek öğrenim, akademik kariyer yapmak ya da siyasi bir görüş, ondan sonra herhangi bir inanç, inançsızlık da bakın bir inançtır. Herhangi bir inanç konusunda Neptün kişiye fanatizm verebilir. Yani bir şeyde fanatik olmak, yani gerçeği görememek, ayırt edememek, gerçekle hayali ayırt edememek ya da işte bir görüş uğruna, bir inanç uğruna kendini feda etmek, işte dışarıdan tüm etkenlere kendini kapatıp aslında o bilgiye böyle bir yönelmek, yöneliş, o bilgi dışında bir şey görmemek gibi bir durum verebilir 9. evdeki Neptün.
Aslında inançlar ve bilgi konusunda kişiye bazı yanılsamalar verebilir 9. evdeki Neptün bakın. 9. evdeki Neptün'e birazcık daha dikkatli aslında incelemek gerekiyor. Yani mesela diyelim ki nasıl anlatayım size? Din konusunda işte Müslümanım elhamdülillah diyor ve araştırmıyor. Yani ben öyle gördüm ve asla bu hani şeye kapalıdır diyor. Hani sorgulamaya kapalı bir kısımdır diyor. Hiç araştırmadan evet ben Müslümanım diye, üstelik de hiç araştırmadığı gibi bununla alakalı kendini feda ediyor. Şimdi lütfen sözlerim yanlış anlaşılmasın. Elhamdülillah ben de Müslümanım fakat demek istediğimi anlatabildim mi? Yani sorgulamadan sadece işte annesi babası öyle söyledi diye ya da işte çok güvendiği, sevdiği bir insan öyle söyledi diye araştırmadan, aslında tam olarak emin olmadan eminmiş gibi, her şeyi çok çok iyi biliyormuş gibi kendini feda edebilir. Hadi bunu din konusundan ele almayalım, bir siyasi görüşten ele alalım. Siyasetten diyelim ki işte herhangi bir partiye yatkın, fanatik bir görüşü var. Fakat hiçbir şey bilmiyor. Ya da işte kulaktan dolma bilgilerle bir şeyleri bilmiş, öğrenmiş ama kendisini feda ediyor, kendisini kurban ediyor gibi. Neptün 9. evde birazcık böyle etkiler verebilir ama olumlu anlamda bakacak olursak kişiye çok derin bir görüş, derin bir sezgisel güç. Yani kişi hakikaten kendisini bakın 9. evde, 12. evde gelince de anlatacağım. Yani toplumla, kolektifle, dünyayla kendini bir ve bütün halinde görebilir. Daha inançlı aslında diyebileceğimiz bir kesimdir. Bakın Neptün 9. ev ve Neptün 12. ev. Daha kendinin bir ve bütün olduğunu idrak edebilen bir bilinç seviyesi vardır. Ama tabii ki Neptün bu. Biraz dikkatli olmak gerekiyor. Peki gelelim Neptün 6. ev ve Neptün 12. ev kısmına. Şimdi 6. ev rutin hayat, iş hayatı, çalışma arkadaşları, sağlık evidir biliyorsunuz ki. Neptün burada bir kere sabah 9 akşam 5 mesaide çalışacağı bir işi sevmez. Çünkü Neptün Balık burcu yöneticisi diyor ki bugün sabah git, yarın gece git. Bugün canın çalışmak istemiyorsa çalışma. Ondan sonra yarın tam tersi işte gelecek hafta gece gündüz çalış. Sonra git tatil yap gibi gibi. Anlatabildim mi? Neptün 6. evi olan kişiler için en çok önereceğim şey kendilerinin tutkuyla bağlı oldukları meslekleri yapmaları, yaratıcılıklarını açığa çıkartabilecekleri, şifacı taraflarını açığa çıkartabilecekleri, işte belki hayvanlara yönelik bir şey olabilir, doktorluk, tıp olabilir. Bu tarz yani hem yararlı olabilecek hem çok severek bağlı olabilecekleri bir iş olması gerekiyor ki oradaki 6. evdeki Neptün birazcık rahat bir nefes alabilsin. Şimdi burada Neptün 6. ev kişilerinde iş arkadaşlarına, rutin hayatında çok sık karşılaştığı insanlara kendini feda etme, kendini kurban etme, Çok hassas ve yardım olma gibi bir tema aslında açığa çıkartıyor. Bu kişiler hayvanlara yardım eder, insanlara yardım eder. İşleyişin, düzenin gitmesi için kendinden çok fazla verici olabilir bu kişiler. Ve tabii ki çok yardımsever, hassas oldukları gibi aynı zamanda biraz nasıl diyeyim, rutin hayatın gerçeklerinden kaçma eğilimleri de olabilir bakın bu kişilerin. Dolayısıyla ayaklarının yere sağlam basmasına ihtiyacı vardır bu kişilerin. O yüzden de birazcık daha sanatçı olabilirler. Daha dediğim gibi spiritüel işlerle ilgilenebilirler. En dediğim gibi materyalist diyebileceğim şey tıp alanında ilaç sektörüyle ilgili bir meslekleri olabilir Neptün 6. ev kişilerin ve 8. evde olduğu gibi aynen Neptün 6. evde de sağlık konusunda birazcık daha dikkatli olmaları gerekir. Yani burada iki yönlü, yani hem ruhsal hem de fiziksel sağlıklarını heba etmeden, kendilerini sağlık konusunda feda etmeden düzenli bir hayatı aslında, nasıl diyeyim, düzenli hayat belki Neptünler çok fazla mümkün olmayabilir ama hani kendilerine bakmayı bilmeliler aslında. Belki Neptün çok düzen getirmeyi sevmez orada ama en azından sağlıklarına da önem vermeliler. Hani orada bir yanılsama getirebilir Neptün. Yani sağlık konusunda bir yanılsama, bir belirsizlik getirebilir. Dolayısıyla dikkat edilmesi de iyi olur. Peki 12. evdeki Neptün. Tabii 12. ev aslında Neptün'ün doğal evidir. Dolayısıyla burada evet kişinin çok yardımsever, çok maneviyatı yüksek, çok inançlı, çok hassas, çok duyarlı, sanatçı, yaratıcı bir kişi olduğunu söyleyebiliriz. Neptün 12. ev sever. Haberci rüyalar, güzel içsel sezişler getirir Neptün 12. evde. Tabii olumsuz tarafını da açığa alırsak eğer, yani ele alırsak. Çünkü dedim ya şimdi en olumlu taraflar bile astrolojide arkadaşlar olumsuz başka şeylere sebebiyet verebilir. Yani çünkü bizler çok karmaşığız. Halen düşünün, çok olağanüstü bir yaratılışımız var. Evrenin de aynı şekilde öyle ve daha halen açığa çıkmayan sırlar var. Dolayısıyla iyi gibi gördüğümüz şey kötü, kötü gibi gördüğümüz şey iyi olabileceği gibi Neptün de 12. evde olumlu tarafıyla böyle etkiler verirken psikolojik anlamda, spiritüel anlamda, yaratıcılık anlamında sanata bir yatkınlık verir, yardımseverlik ve merhamet duygusunu verir. Ama olumsuz tarafıyla, madalyonun öteki tarafıyla kişinin bilinçaltı konularında toparlanamama, yani mesela bilinçaltı arındırma çalışmaları yapıyoruz. İşte ben bazen denk gelmişsinizdir. Diyorum ki işte kendinizi sorgulayın. İşte şunu bulun, inançlarınızı bulun, kök inancınız neymiş, neden böyle olmuş falan diye hani farkındalığınızı yükselten şeyleri söylüyorum mesela bazen. Ama Neptün 12. evde olan kişiye bu biraz anlamsız gelebilir. Çünkü kişi orada çok böyle kafasını toparlayamayabilir.
Bilinçaltı konularında böyle elle tutulur bir şey göremeyebilir. Yani o inancı sorgulayıp kendisi bulamayabilir. Daha doğrusu bilinçaltı konusunda bir dağılma, orada bir sis bulutu olabilir. Yani ne demek oluyor bu? Biraz böyle çocukluktan gelen travmalar, bazı böyle sorunlar olabilir. Fakat o sorunları adlandırabilecek bir durum yoktur kişide. Bunlar tabii ki ihtimaller ve olasılıklar. Doğum haritasının detaylı incelenmesi gerekir ve diğer göstergelere bakılması gerekir arkadaşlar. Ben biraz daha genel itibariyle, genel hatlarıyla bunu ele alıp konuşuyorum. Şimdi peki yumuşak karnımız neymiş Neptün'de? Üçüncü evde karıştırdım, kusura bakmayın. Üçüncü evde kişinin yumuşak karnı, kardeşleri, bilgisi, tutunduğu, zihinsel olarak tutunduğu bilgisi. Belki kişi yazı yazıyor. İşte o yaratıcılığı var. İşte ne bileyim belki kişi resim yapıyor. Ya da ne bileyim belki kişi şiir okuyor. Anlatabildim mi? Bir yeteneği var. İletişim ve zekanın işleyiş mekanizmasıyla alakalı yeteneği var kişinin ve kişi bu konuda kendisini feda etmeye meyilli olabileceği gibi aynı zamanda kişi yakın çevresine kendisini feda etmeye meyilli olabilir. İşte kardeşine feda edebilir gibi. 9. evde anlatmıştım ama tekrar anlatayım. 9. evde bir inanca, bir siyasi görüşe, herhangi bir inanca, herhangi bir ideolojiye kendini feda etme, fanatik olma gibi bir durumu olabilir kişinin. Peki kişinin 6. evinde insanlığa yararlı olabilecek iş hayatında işte düzen için, yani insanlığın işte bulunduğu koşullardaki o çalışma düzeninin işlemesi için kendini feda edebilir. Yani bir bakarsınız kendini feda ederek, sağlığını hiçe sayarak kişi gece gündüz çalışabilir ve bunun farkında olmayabilir. Ondan sonra 6. evde daha çok iş arkadaşları ve o işe ya da işte ne bileyim mesela evcil hayvanlara ya da işte hayvanları beslemeye, hayvanlara karşı kendini feda edebilir. Böyle bir teması olabilir. 12. evde birazcık daha yardımsever, gizli yardımseverlik ya da ilahi olan, yani kişi kendisini çok kapatabilir dış dünyaya 12. evdeki Neptün'e. Hani daha inziva, yani daha münzevi bir hayat. Dolayısıyla kişi aslında direkt bilinçaltı konusunda ilahi olana kendini feda etme teması var. 12. evde böyle bir tema olabilir. Evet, dediğim gibi bunların hepsi olasılık arkadaşlar. Burada lütfen demoralize olmayın. Astroloji çünkü her zaman gül bahçesi vaat etmiyor ama ben bu videoyu çekiyorsam eğer diyorum ki bilincinde olun, farkında olun ve olumlu taraflarında farkına varın. Eğer çok böyle içinden çıkamadığınız ve hayatınızda da realitede de çözemediğiniz şeyler varsa lütfen yardım almaktan ve danışmanlık almaktan da kaçınmayın, alın yani. Şimdi bu kadar olsun diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiler.